İsrail dediğimiz gibi adım adım bu işgali ilerletiyor. Gazze'den sonra Lübnan da bu işgali ilerletiyor. Bir yandan İran'a ne yanıt verecek diye merak edilirken Suriye'den de haberler geliyor. İsrail'in Suriye'de Rusya üssünün bulunduğu bölgeye hava saldırısı yaptığı belirtiliyor ki Hmeymim hava üssü yakınlarındaki bir mühimmat deposunda patlamalar yaşandı. Suriye ve Rusya hava savunmasının füzelere karşı koyduğu bildirildi. İsrail Türkiye sınırlarına giderek daha daha mı yaklaşıyor? Hepsini konuşacağız. Gazeteci Güngör Yavuz Aslan İstanbul stüdyomuzda bizlerle birlikte. Sayın Yavuz Aslan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve uzaktan bağlantıyla da Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe de yine yayınımıza katılan isimler arasında. Sayın Gökçe, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Büşra Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Sayın Yavuz Aslan. Sizinle başlamak isterim. Özellikle İsrail'in Suriye'deki Rus hava üssüne saldırı düzenlediği iddiasıyla başlayalım. Bu gerçek olabilir mi? Gerçekse ne anlama gelir? Bir yandan çünkü Rusya-Ukrayna savaşı ile meşgulken Orta Doğu'da bir ateş çemberi var ki Rusya'yı uzak tutmaya mı çalışıyorlar?
Evet, elbette Rusya bundan uzak durmaya çalışıyor. Rus üssüne yakın bir...
Rusya mı uzak durmaya çalışıyor?
Evet, çünkü biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'nda da asker ağırlığının bir kısmını Suriye'den çekti. Örneğin bir örnek vereyim. Şu anda Tarsus deniz üssünü Wagner'ler koruyor. Çok az sayıda Rus askeri var ama Hemeyim çok aktif bir üs. Şimdi geçen gün sizin de başlığınızda söylediğiniz İsrail Hemeyim'in üstündeki yakın Şii, İran destek Şii unsurları vurdu. Buna hem askeri teknik yeri hem Hemeyim'de bulunan hava savunma sistemleri aktif olduğu sahaya yansıması daha çok rejime bağlı S-300'ler. Biraz sonra Ali Fuat Hocam açıklar, bunlara karşı koydu. Ne kadarını vurduğunu, ne kadar düşürebildiğini bilmiyoruz. Burada önemli olan Hemeyim üssünün burnunun dibine İsrail'in bomba ya da füze saldırı gerçekleşmesi. İsterseniz buradan anlatayım. Şimdi Akdeniz sahilinde Lazkiye hattında Rusya'nın Suriye'deki en büyük üssünden söz ediyoruz. Tarsus Sovyetler Birliği'nden kalan bir üs. Sonra Suriye Savaşı'nda aktif hale getirdiler. Tarsus bir deniz üssü, Hemeyim bir hava üssü. Hava üssü. Şimdi buna çok yakın bir noktaya, hemen Hatay'ın altında İdlib lokasyona yakın bir nokta. Buna da ilgili bir bilgi vereyim. Uçak krizinde kalkan uçaklar buradan kalkmıştı, Hemeyim'den kalkmıştı. Buranın yakınını vurulması sahada ilk defa İsrail bu kadar yakın bir lokasyon oluyor. Bundan sonra riskin olduğu için bir örnek vereyim. İdlib kırsalına Türkiye hava savunma sistemleri konuşlandırdı. Demek yani Hemeyim üstüne çok yakın bu İdlib kırsalına konuşlandırdı. Demek burada bir risk var, bir gerginlik var. Türkiye bunu gördü. Şimdi Gazze vahşetinin birinci yılında İsrail ilk defa bu hatta, bizim Hatay'a çok yakın Suriye'nin Lazkiye İdlib bölgesine Rusların burnunun dibinde bir noktayı vurdu. İddiaları devrim muhafızlığı ya da İran destekli milislerin oldu. Şöyle bir görüş var.
İran destekli gruplar, Şii milisler, İsrail'in önemli komutanları kendilerini vurmasını engellemek için Ruslara yakın bölgelere konuşlanıyorlar. Rus üssüne. Böylelikle İsrail'in kendilerini saldırmayacağını düşünüyorlar. Benim de şöyle bir öngörüm var. İsrail bu kadar yakın bir noktaya füze ya da bomba saldırısı, uçakla bomba saldırısı, bunu Ruslara bildirmek zorunda. Yani bu çok büyük bir üs. Yani hemen öyle küçük bir iki tane uçak pistinin olduğu değil. Su serisi uçakları burada. Çok ağır hava savunma sistemleri var. Kendisi hava burayı korumak için haber vermeden olmayacağını düşünüyorum. Neden?
Şimdi kritik gelişmeler var çünkü geçtiğimiz günlerde yabancı medyada şu iddia vardı. Aslında Netanyahu'nun Putin'le görüşmek istediği ama Putin'in bunu istemediği yönünde. Bir yandan da Rusya Başbakanı Tahran'daydı. Orada temaslarını sürdürüyordu. Tam da o dönemlerde gerçekleşiyor bu iddia ortaya atıldı.
Evet. Tabii şimdi ama sahanın dinamikleri çok farklı. Yani Hemin üssü Suriye'de Rusların kalbi, en önem verdiği yer. Bütün lojistiklerini buraya yapıyor. Esad'a getirdikleri yardımlar, silahlar buradan geliyor. Burada asıl sorulması gereken soru İsrail'in bunlara yakın füze ya da bomba. Yani bunun yakın neden vurdu? Sizin dediğiniz gibi Putin'le olan gerginliğin sahaya mı yansıması? Yani bir güç gösterisi mi yapıyor İsrail? Ya da Şii milislerin, ben bu görüşe katılıyorum, bunun etrafında çok yoğunlaşıp kendilerini Rus üssünün güvenliğine, yani ona 400, 500, 600 metre yakında olduğunda İsrail'in kendini vuramayacağını düşünüyorlar. Çünkü sahada baktığımızda İsrail şu şekilde çalışıyor. Bir tane devrim muhafızına, bir Şii komutanına, bir Hizbullah komutanına tespit ettiği anda vuruyor. Yani istihbarat ya da havadan olduğu anda vuruyor. Ama Rus üssüne yaklaştığınız Tarsus ve Hemin özelliğinde buraya bir füze atmak, bir saldırı yapmak daha da zor oluyor. Çünkü bölgede Ruslar var. Rus üssünün güvenliği var. Bir de Büşra Hanım, burada sürekli hava harekatı var. Özür dilerim, hava hareketliliği var. Yani Rus uçakları burada sürekli aktif. Ama çok iyi bir konu başlığı. Bu ilk defa görüyoruz biz. Yani İsrail'in Tarsus ve Hemin Rus bölgelerine yakın iki defa gerçekleştiler. Yaklaşık olarak bir hafta önce Tarsus'u, işte geçen zaman diliminde de Hemin'e yakın bir noktayı vurdular. Bizim görmediğimiz, işte Netanyahu'nun Putin'le görüşmek istemesi, Rusya-İran yakınlığı altını çizerek söyleyeyim. Suriye'de İran ve Rusya'nın ittifak içinde olduğunu unutmamamız gerekir. Bir örnek vereyim, siz de takip etmişsinizdir. Rus askerleri Ukrayna Savaşı'ndan bazı birliklerin bölgeleri boşalttılar. Buraları kim doldurdu? Normalde cevap rejim olur. Rejim askerleri, Şii milisler doldurdu. Yani Rusya böyle bir sahada çalışma gerçekleştirdi. Bu bir ilk, tabii Rusya'nın tavrı çok önemli. Bir dönem şöyle bir gerginlik olmuştur. Bu tekrarlanabilir mi? İsrail'in sahada çok uçuşu olup bombardımanı olduydu. O dönemde Hemin üstündeki hava savunma sistemlerini Ruslar aktif ettiler. 24 saat aktif ettiler. O zaman bu bölgeye İsrail saldırıları durmuştu. Şimdi bundan sonra Ruslar böyle bir önlem alabilir mi? Yani siz bizim burnumuzun dibine kadar geliyorsunuz. Üssümüzün ve askerlerimizin güvenliği var diye. Burada aktif bir güvenlik başlığı oluşturabilir mi? Ama riskin olduğunun teyidi şu: İdlib kırsalına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma sistemlerinin konuşlanması. Burada bir bilgiye sahip ki Türk Silahlı Kuvvetleri bunu yapıyor. Burada bir sorun var.
Türkiye onun için kendisine, burada bizim çok ciddi sayıda askerimiz var. Gerginliği azaltma bölgesi var, Bahar Kalkanı.
Gözlem noktaları.
Onun için bu bölgenin ben ciddi olaylara gebe olduğunu düşünüyorum.
Peki Sayın Gökçe, sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Bu gelişme gerçekse ne anlama gelir? Rusya neye ne kadar müsaade eder? Özellikle şimdi Lübnan'dan sonraki hedefi neresi olacak diye konuşulurken İsrail'in bir yandan da Suriye'nin adı geçiyor ki zaman zaman Suriye'ye hedef aldığını da görüyoruz. Dolayısıyla ne tip önlemler almasını beklersiniz Rusya'nın eğer böyle bir saldırı tam da hava üssünün yakınındaysa?
Evet Büşra Hanım, şimdi Rusya Doğu Akdeniz'de var olabilmek için, varlığını sürdürebilmesi için mutlaka Suriye'de de varlığını sürdürmesi gerekiyor. Ve Suriye'de olan bir Rusya'da Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail için bir tehdit. Yani oradaki politikalarını geliştirmesi açısından bir tehdit. Netanyahu'nun Putin'le görüşme çabası işte bu tehdidi ya da Netanyahu'nun İsrail'in Suriye'de izleyeceği politikaya Rusya'nın karışmaması, belki de burada bir pazarlık da söz konusu olabilir İsrail ile Rusya arasında, ama işte Putin bunu kabul etmedi. Putin bu görüşmeyi kabul etmeyerek bir şekilde Suriye hükümetinin yanında durduğunu gösterdi. Şimdi o kıyı bölgesi çok önemli. Yani limanların olması, Levant bölgesinde varlığını sürdürmesi Rusya açısından Doğu Akdeniz'deki varlığının devam etmesi anlamına geliyor. Ben Rusya'nın özellikle bu bölgede varlığını sürdürme çabasına devam edeceğini, Suriye hükümetine olan desteğini kesmeyeceğini düşünüyorum. Ama Türkiye için de kritik. Yani şimdi orada biz Antakya'yı sınırların içerisinde gösteriyoruz ama yer yer daha güneyde bu çatışma bölgelerine ya da işte İsrail'in hava saldırısında bulunduğu yerlere çok yakın İdlib kırsalında askerlerimiz var. Kontrol ediyoruz. M4, M5 karayolu istikametinde kontrol ettiğimiz noktalar var ve buralarda oldukça kritik. Rusya'nın İsrail'e bombaladığı yerlerde de çok yakın ve Türkiye'de işte Güngör Bey'in de dediği gibi 2 gün önceydi sanırım, o bölgeye hava savunma sistemleri de takviye etti. Şimdi işin ilginç tarafı Büşra Hanım, burada bugünkü görüşmelerde belki biraz sonra konuşuruz ama buradaki tehditten öte, Rusya'nın buradaki varlığının devam edip etmemesinden öte burada Türkiye olan tehdit, Türkiye'nin alması gereken tehdit, bugünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantısından önce yapılan ve program dışı olduğunu tahmin ettiğim Sayın Devlet Bahçeli ile Cumhurbaşkanı'nın görüşmesinin de yatıyor. Esas sır burada yatıyor. Yani nedir bu tehdidin kapsamında daha başka neler var? Bununla ilgili olarak belki de bölgedeki daha önceki gelişmeler, Netanyahu'nun konuşmaları sadece bir silahlı tehditten öte ülke içerisinde bazı karışıklıkların çıkarılma ihtimalinin olduğuna dair duyumlar da olabilir. Haberlerde gelir. Bu çok büyük bir tehdittir Türkiye için. Çünkü İsrail bölge ülkelerinde özellikle o göstermiş olduğu haritada Netanyahu'nun siyahla boyadığı ülkelerde iktidarları değiştirmeye yönelik adımlar attığını biliyoruz. Bunun en bariz örneğini de İran'da attı. İran'a yönelik açıklamalar.
Yani ne gibi karışıklıklar söz konusu olabilir sizce? İdlib bağlantılı olabilir mi?
Şimdi hayır, İdlib bağlantılı da olabilir. Tabii mültecilerle birlikte, göçmenlerle birlikte İdlib'deki gruplar, bugün İdlib'deki grupların biz Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı ya da bağlantılı, geçmişte onlarla birlikte hareket eden, Amerika'nın bölgedeki politikalarını dizayn eden El-Kaide türü gruplar, onların bir şekilde onların türevleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda oradaki yapılar provoke edilerek Türkiye işlerindeki diğer onların unsurlarıyla ülke içerisinde karışıklıklar çıkarılabilir. Hatırlayalım, Netanyahu da 3 gün önce üst üste 2 gün üst üste İran hakkında konuşma yaptı. İran halkına demokrasi getireceğini söyledi. Şunu anlıyoruz. İsrail bölgede belki de Suriye'nin bir kısmı, Golan Tepeleri dahil askeri harekat yapabilir ama daha iç cephelerde, daha ileri cephelerde bir askeri harekatın derinleştirme imkanı yok. Kabiliyeti de yok. O zaman ne yapacak? O zaman Suriye, Irak ve İran'daki iktidarları değiştirip kendine müzahir iktidarları oraya oturtturmak için bir politika izleyebilir. Bunu İran fark etti ve hemen harekat yaptı. Yani İran'ın gerekçe gösterdiği İsmail Haniye, Nasrallah suikastleri bu İran yapmış olduğu saldırının bir gerekçesi değildi. Esas olan Netanyahu'nun yapmış olduğu açıklamalar rejimin tehlikeye girmesi ki rejimin tehlikeye girmesiyle beraber de davanın, yani onlara göre, İran'a göre davanın tehlikeye girmesiyle. Netanyahu bu politikayı izliyor. Netanyahu'nun o haritada gösteremediği bir de Türkiye var. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığındaki iktidar da bugün Netanyahu karşıtlığında oldukça ileri adımlar atıyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu konuda hedef.
Sayın Gökçe, İsrail Türkiye'ye saldırmaya cesaret edebilir mi?
Hayır, edemez. Bakın, silahlı bir şekilde, askeri anlamda edemez. Ama iç karışıklıklar yoluyla ülke içerisinde çeşitli yolları deneyerek, iç karışıklıklar çıkararak iktidarı devirmek amacıyla politika izleyebilir. Bence en büyük tehlike bu. Fark edildi ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Devlet Bahçeli ile belki de bunu konuşuyor. Bununla ilgili ne adımlar atılabilir, ne tehditler var, nasıl bir politika izlenebilir, belki de bunlar konuşuldu. Yoksa Milli Güvenlik Kurulu'nda konuşulacak konular içerisinde tabii bu da mutlaka olacaktır ama Lübnan'a yapılacak insani yardım olsun, diğer hususlar belki Milli Güvenlik Kurulu içerisinde net bir şekilde karar alınıp uygulamaya dökülebilir. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin bilmesi yani o kadar elzem olmayabilir. Zaten günlük ya da rutin uygulamalar olabilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın Devlet Bahçeli ile aniden görüşme istemesi ve görüşmesi Hem durumu bilgilendirmesi, gelişmeleri hakkında bilgi vermesi, alınacak karar hakkında istişare yapması bakımından çok önemli. O zaman bu konu nedir diye düşündüğümüzde, elzem olan konu nedir diye düşündüğümüzde İsrail'in Türkiye'ye karşı fiili olarak bir askeri saldırı yapma ihtimalinin düşük olmasına rağmen ne yapabilir diye sorduğumuzda işte bu cevap karşımıza çıkıyor. Çünkü bunu yapabilecek imkan ve kabiliyetini kendisine görebiliyor, çağrı yapabiliyor, mülteciler yoluyla olabilir, farklı şekillerde olabilir, ülke içerisinde karışıklık çıkarabilir. Buradaki hedef kendisine karşı duran Orta Doğu'daki tüm iktidarları, rejimleri devirmektir. İsrail'in, Netanyahu'nun amacı bu diye düşünüyorum. Yoksa askeri açıdan Golan'ın ilerisine dahi gidemeyebilir. Yani gidebilir ama kalıcı olmayabilir Büşra Hanım. Gitmek ayrı bir şey, o bölgeyi uzun yıllar o bölgeyi işgal edip kalıcı olmak çok ayrı bir şey. İsrail'in bugün bunu yapabilecek bir gücü yok. Amerika Birleşik Devletleri destek verirse o ayrı bir şey ama askeri destek. Tabii onu da şöyle konuşuyoruz. Acaba bu askeri desteği PKK vasıtasıyla mı verir? Duran Kalkan'ın dünkü açıklaması çok önemli. PKK elebaşısı çok önemli. Kıbrıs vurgusu yaptı. Bakınız, Kıbrıs vurgusu yaptı. Esas savaş Türkiye'de olacak dedi. Ne demek istedi Duran Kalkan burada? Bütün bunlar işte tehdidi bizim önümüze çıkarıyor. İç karışıklıkları bizim önümüze çıkarıyor. Muhtemel bir iç karışıklık çıkarma çabalarını. Kıbrıs'tan bahsetti. Ardından 2017'de eski İsrail Genelkurmay Başkanı Yardımcısı Golan'ın bir açıklaması vardı. Yani çok ilginç bir açıklamaydı. Burada 4 ülkeyi hedef gösterdi. 4 ülkede bir işte PKK'yı terör örgütü olarak görmediğini söyledi. 4 ülke içerisinde bir federatif yapının kurulabileceğinden bahsetti. Çok ilginç o 2017'deki konuşması. Sınırlarını bilemem ama dedi, böyle bir şey olabilir dedi. İşte İran, Suriye, Irak, Türkiye. Bakın 4 ülke. Sürekli biz de daha önce de defaatle şunu da konuştuk. Hem CNN ekranında başka yerlerde Güngör Bey de vardı. Türkiye'nin bölge ülkeleriyle birlikte hareket edip bu terör belasını mutlaka bertaraf etmesi lazım. Ya da şöyle diyelim, diğer ülkelerin Türkiye'nin terörle mücadelesine destek vermesi lazım. Aksi takdirde işte tehdit yavaş yavaş geliyor. Önce askeri tehdit, silahlı tehdit, ardından rejim değişikliğine ve iktidar değişikliğine gidebilecek tehditler karşımıza çıkıyor. Bu da oldukça sıcak günlerin bizi beklediğini gösteriyor. Yani ben bugünkü konuşmanın arka planda bunlar olduğunu düşünüyorum.
Bu arada hemen şunu da belirtelim. Kuzey Kıbrıs Başbakanı Ünal Üstel de Ankara'da temaslarda bulunuyor bugün. Böylesine kritik bir dönemde bir yandan Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere İsrail'i koruma adı altında Güney Kıbrıs askeri yığınağını devam ettirirken sizin